بسم الله الرحمن الرحيم.
La yehlu an sitteti ahvalin.
Ahval.
Ahiretteki tarlasını ekmek isteyen, tamam mı? Bir de o yola girmek isteyen, tamam mı? Altı çeşit insan vardır.
Sittete ahval.
Bir, İmma abidun, ya bu adam gece gündüz kendini ibadete vermiş.
İmma abidun.
Değil mi?
Belesi.
Çünkü oradaki tarlamı ben sürekli ekmek istiyorum, biçmek istiyorum diyor. Ve bu adam gece gündüz kendini ibadete vermiş.
İbadet. Ve imma alim.
Ve imma alimun, ya da adam gece gündüz ilimle uğraşıyor.
Alimdir. Belesi.
Ve imma muteallimun, sizin gibi öğrencidir. Ve imma valin, ya da adam validir, kaymakamdır veyahut da işte e, işte, işte kadidir, değil mi?
Belesi.
Gece gündüz diyor ki ben bu işi Allah için yapıyorum. Ve imma muhterifun, ya da esnaftır. Ama ben bu işi Allah için yapıyorum diyor. Ve imma muvahhidun mustagrikun bil vahidis semedi.
Samadi.
Ya da Allah'ın aşkında adam ne olmuş? Yok olmuş. Tamam mı? Allah'ın aşkında yok olmuş kişidir. Yani insan kısacası altı kısımdır Müslüman insan. Ya birincisi dedik abiddir.
Abiddir.
Zahittir, abiddir, dünyaya meyletmez. İkincisi alimdir.
Alimdir.
Üçüncüsü öğrencidir.
Müteallim öğrencidir.
Dördüncüsü görevlidir. Beşincisi esnaf, esnaftır. Ya da öyle bir muvahhid ki Allah'ın aşkında kaybolmuştur. Şimdi bunları tek tek açıklayacaksın. فَالْعَابِدُ هُوَ الْمُتَجَرِّدُ لِلْعِبَادَةِ الَّذ۪ي لَا شُغْلَ لَهُ غَيْرُهَا أَصْلًا. Abid nedir? Kendini sırf ibadete vermiş ve onun dışında hiçbir şey yapmıyor.
Yapmıyor.
لَوْ تَرَكَ الْعِبَادَةَ لَجَلَسَ بَطَّالًا. Eğer ibadeti terk ederse adamın hiçbir işi yok. Yani kendine adeta meslek edinmiş.
Belesi.
Tamam mı? İbadetten başka hiçbir işle meşgul olmuyor bu adam. فَلَنْسَبُ لَهُ, bu abide düşen en iyi görev nedir? En yestaghrika ekser evkati fil ibadeti, değil mi? Ve mücalesi zikri. Bütün vakitlerinin çoğunu ne yapacak? İbadete verecek ve zikir halakasında ve sürekli zikir virt çekecek.
İbadet belesi.
Niye? Kâle sallallahu aleyhi ve sellem İzâ merertum bi riyadetil cenneti farta'u. Cennet bahçelerinden geçerseniz ne yapın? Orada biraz oyalanın, gül toplayın. Fekile ya Resulallah ma riyadul cennet? Sahabe sordu, dedi cennetin gülzarı nedir? Gül bahçesi. Kâle halaku zikri, değil mi?
Belesi.
Zikir halakaları. Yani dergah. Adam işi gücü dergahta zikir çekiyor. Tamam mı?
Belesi.
Ve ibadet ediyor.
Bu adama münasip olan böyle yerlere gitmek. Buraya kadar anladık.
Belê Seyda.
İkinci kısım dedik alimdir. Vel alimu huvellezî yentefi'un nasu bi'ilmihi fi fetva ev tedrisin ev tesnif. Alim kimdir? İlmini sürekli sarf edip insanlar, tamam mı? Allah'ın kulları onun ilminden faydalanıyorlar.
Belê Seyda.
Ya da de, ders veriyor, tamam mı adam? Müderristir. Ya da kitap yazıyor.
Belê Seyda.
Yazardır. Tamam mı? Alim de üç kısımdır. Ya insanlar onun ilminden faydalanıyorlar, ya da verdiği fetvalarla doğru yolu buluyorlar, ya da adam gece gündüz müderrislik yapıyor.
Belê Seyda.
Ya da adam ne yapıyor? Gece gündüz kendini tasnifata vermiş, kitap yazıyor.
Kitap yazıyor.
فَاِنْ اَمْكَنَهُ اسْتِغْرَاقَ فَاِنْ اَمْكَنَهُ tamam اِسْتِغْرَاقَ الْاَوْقَاتِ فِي ذَٰلِكَ فَهُوَ أَفْضَلُ. Eğer mümkünse bütün bütün vaktini buna harcıyor. Ve en güzeli de budur.
Belê Seyda.
Ma yeştegilu bihi ba'del mektubati. Tamam mı? Ondan sonra ya e, e, ne yapar? Dersten sonra, fetvadan sonra değil mi? Ne yapar? Kendini yazıya veriyor.
Belê Seyda.
Ve ravatibiha İza kasede bit-ta'lim el-isti'anete bihi ale suluki. Kitapları çap ediyor, kitapları kitaplar yapıyor o yazılarıyla beraber. Bununla adamın kastı nedir? İnsanlara yardımcı olup doğru yolu bulsunlar diye, ben öldükten sonra benim bu kitaplarımı okusunlar ki doğru yolu bulsunlar diye böyle yazarsa bu da en faziletli yol.
Belê Seyda.
Vel muradu bil ilmi el mukaddimi ala ibadeti el ilmu lezî yuraggibu'n nase fil ahireti ve yuzhidahum fid dünya.
Nase fil ahireti.
Peki diyelim ki sen alim diyorsun da mutlak ilim midir? Yoksa en faydalı ilim hangisidir? Rağbet edilen, seni insanlara bu ilmi öğreteceksin ki ahirette onlara faydalı olsun.
Faydalı olsun.
Dünyadan onları zahidane bir hayat yaşamaya sevk etsin senin bu kitapların, değil mi?
Belê Seyda.
Ve yu'inuhum ala suluki tarikil ahireti. Ahirete giden yollarda da onlara yardımcı ve ışık olsun o kitaplar.
Belê Seyda.
Dunel ulum alleti tuzidu biha ragbete fil mali. Başka ilimler değil. Mesela adam diyelim ki ekonomisttir, değil mi?
Belê Seyda.
Mal toplama sanatı işte şöyle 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 şöyle. Ekonomist de bir yazardır, değil mi?
Belê Seyda.
Felsefeci de bir yazardır. İnsanlar onun kitaplarından faydalanıyorlar. Ama felsefeci diyor ben ben varım, düşünüyorum, o halde varım. Böyle milletin midesini bulandıracak. İbn Sina da bir felsefecidir misal, değil mi?
Belê Seyda.
Onun kitapları ne yapar? Seni düşünmeye sevk eder.
Düşüne, düşüne, düşüne bakıyorsun ki ibadet de gitti. Değil mi? O da adam da kitap yazmış değil mi?
Belesi. Belesi.
İbn-i Rüşd de öyle. Vesaire birçok e, felsefeci yapıp yaz, e, örneklerini çoğaltabiliriz. Ama mesela bir adam tasavvuf kitabını okursa daha çok neye yönelir? Allah'a daha çok yönelmez mi?
Belesi.
Ahiret için daha çok amel etmez mi?
Belesi.
Fıkıh kitabını okuyan adam daha çok helaldan haramdan kaçmaz mı?
Belesi.
Hadis kitabını okuyan daha çok Peygamberimiz Efendimiz'i sevmez mi?
Belesi.
Ha işte bu kitapları yazarsa öbür o ekonomi kitaplarından daha iyidir. Vel hayati vel cahi ve kabulül halki. Bu ekonomist kitabına yönelen adam, adam da der ki ya madem ki bu ilim böyledir, ben de işte insanlar arasında kendimi kanıtlayayım, mal toplayayım, ileriye gideyim değil mi?
Belesi.
Adam ister istemez okuyucu yazarın tesirinde kalır değil mi?
Kalır belesi.